Ulan haysiyetsiz köpek! Bunlar lan benim karımın yanında ha? Ne işin var? Ne işin var?
Ne oldu? Zoruma mı gitti?
Gebertirim lan seni. Gebertirim! Demedim mi? Uzak dur karımdan diye. Demedim mi lan? Ha? Şerefsiz!
Türkan kendi geldi lan bana. Demek ki sen yetmemişsin. Elinde tutaydın.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Gebertirim! Ne zamandır karımla görüşüyorsun? Ne zamandır peşindesin?
İlk gördüğümden beri.
Lan geber! İt oğlu!
Nesrin dur, dur Allah aşkına bir sakin ol yahu. Yavaş düşeceksin. Bir konuşalım, Türkan'la konuşalım. Çocuk açıklayacak, ne olduğunu anlatacak bize belki.
Konuşalım, konuşalım da bu ne? Bu ne Nezahat? Bu nasıl bir dünya? Ben, ben insanlara ne söyleyeceğim, ne açıklayacağım? Sadık bunu gördüğünde Allah korusun ya bir daha kalp krizi geçirirse?
Tamam canım, tamam. Hadi gidelim, hadi gidelim konuşalım çocukla. Halledeceğiz, tamam hadi. Giy bakalım şunları.
Ayağım kesildi.
Alo Mine.
Türkan, Somer. Somer yanında mı?
Hayır değil. Ne oldu? Senin sesin niye böyle geliyor?
Mahvoldum ben. Ben mahvoldum ben.
Ne oldu? Dur bir sakin ol.
Somer. Somer Ferit'e hastanelik etmiş. Komaya sokmuş adamı.
Ne? Neden?
Siz gazetelere çıkmışsınız. Ferit'le ikiniz.
Ne gazetesi? Ne diyorsun sen Mine?
Çekmişler işte magazinciler. Kocaman fotoğrafınız var.
Türkan. Türkan yalvarırım ne olursun. Kimseye söyleme oraya benimle gittiğini. Ferit'e bunu yapan Somer beni kesin öldürür. Türkan ben iki canlıyım. Hamileyim ben. Yakma beni. Benimle gittiğini söyleme.
Ama anlamıyorum neden böyle bir şey yaparlar. Benim o adamla aramda...
Gözü dönmüş Somer'in. Bebeğime bir şey olursa ben yaşayamam. Öldürürüm kendimi. Lütfen Türkan.
Tamam tamam Allah korusun konuşma böyle. Ben kimseye söylemem seninle gittiğimi. Ne yazmışlar? Çok mu kötü?
Benim şimdi kapatmam lazım. Konuşuruz yine, ararım.
Türkan! Yürü, yürü.
Somer. Somer. Somer lütfen dur. Canımı yakıyorsun lütfen.
Nasıl yaptın bunu bana? Daha boşanmadan sırf benim canımı yakmak için, beni delirtmek için mi buluştun o adamla?
Ben o adamla buluşmadım yemin ederim sadece.
Bu yüzden boşanmak istedin benden. Bu yüzden mi o şerefsiz yüzünden mi benden boşanmak istedin? Cevap ver! Sırf o adam için mi? O adam için mi çık hayatımdan istemiyorum seni dedin?
Yemin ederim. Yemin ederim onunla aramda hiçbir şey yok.
Gazetedeki fotoğraflar ne peki? Ne yaptıysam dönmedin bana. Her seferinde istemedin beni. Ben sana kendimi affettirmek, hatalarımı telafi etmek için her şeyi yaptım. Ya ben yalvardım sana. Yalvardım ya. Herkesi karşıma aldım Türkan. Ben sırf seni mutlu edebilmek, yüzünü güldürebilmek için her şeyden vazgeçtim. Ama sen istemedin beni. Her seferinde hayır dedin.
Benim o adamla hiçbir ilgim yok. Nasıl böyle bir şeye inanabilirsin?
Adamla birlikte mekana gidiyorsun. Beraber fotoğraf çekiliyorsun. Karşıma geçmişsin bir de hala ilgim yok diyorsun. Ya yalan söyleyip bari karşımda küçük düşme Türkan. Sen çok haklıymışsın. Beni tanıyamadın dediğinde çok haklıymışsın. Ben hiç tanıyamamışım seni.
Somer yalvarırım böyle konuşma. Yalvarırım böyle konuşma lütfen. Lütfen.
Sen beni o adamla aldattın.
Hayır. Hayır asla öyle bir şey yapmadım.
Türkan gittim yakasına yapıştım. Sordum ona görüşüyoruz dedi.
Yalan. Yalan söylüyor Somer, nasıl inanırsın?
Yalan söylüyor öyle mi? Yalan. O zaman o fotoğrafların bana gerçek olmadığını ispatla.
Ben her şeyi düşünürdüm ama bunu asla beklemezdim senden Türkan. Yazıklar olsun sana.
So Somer. Somer.
Ben, ben çok mutlu bir güne uyanmıştım ya. Ben yepyeni başlangıca uyanmıştım. Annem annenlerden özür dilemeyi kabul etti. Gelecektik sabah annem senden özür dileyecekti. Annenlerden de özür dileyecekti. O bile bizim mutluluğumuz için bir şey yapacaktı. Her şeyi mahvettin.
Somer.
Sen hiçbir şey değmezmişsin.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.